Merhaba arkadaşlar, bugün One Man Squad videomuzun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Düşüncelerinizi yorumlarda belli edebilirsiniz. Video hoşunuza giderse de beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Teşekkürler. Bak çok bak. Gel kardeşim gel. Ben de tam seni bekliyordum ha. Hacı. Gel kardeşim gel dedim. Bu da geldi ya. Adam ya işte. Beni kırmadı. Dostum benim. Şuradan birazcık tut. Bu da gitti. Kardeşim. Kulaklığı ters takmış arkadaşımız. Neyse olur öyle şey. Olur öyle vakalar. Polisi ne bilmiyorum da ben yakalarım. Bu sefer şunu yakalayayım. Şunu geliştiriyorum. İleride sesler var, oraya gideceğim. Geldim kanki. Bir tane daha olması lazım. Biri daha var aşağıdan gelen. Oğlum bir durun. Ee, yok mu? Sıkıntı yok. Bu canla da alacağız. Kaldırsın ya, önemi yok. Kit var burada. Tamam, kiti de bulduysak oynayabiliriz. Manyak ya. Manyak ya. Söyle abi de. Üstteki baygınımızı çekelim. Üstteki baygın nerede? İki kişi kaldı. <clears throat> Nerede oğlum bu? Neyse. İkili geldi. Hocam bir dakika içinde bunu bulmam lazım. Hızlıca üstüne oynayacağım.
Birader ben seni vurmadım mı? Niye geldin yine? Ne var burada? Burada bir şey var da ben mi hatırlamadım? Hemen bir güzel silah. Abi M G alalım. Hızlı oynamak lazım. M G'yi de aldığımıza göre let's go. O gidiyoruz galiba. Arabayı bıraktık orada Türkiye. Gördüm adamı. Gel buraya. Sen git. Biri üstünde. Abi. Sıkıntılı pozisyonda. Gel sahip. Üçüncü kere gitti. Kardeşim var ya, durmuyordu. Sahip dedi sen biliyorsun şart reis bana hatta. Sahip de aldığımıza göre sıkıntı yok yani. Buradan hemen uzayabiliriz. Güzel bir iki takım harcaması şekli. Yalnız burada bir tık bir tık altıma bıraktım. Gel kardeşim buraya. Geçme. dört kişi var. beş kişi var. Tamam. Ben geldim. Önüm. Evet. Bir tık pozisyon lazım. <clears throat> Umut sen bir git, kendini kaldırma kardeşim benim. Dostum sen de git Eren. Var mı Eren'den başka?
Neyimin takıldığı noktaya bak ya, kafayı yersin. Kardeşim ne yapıyorsun? Kaç oradan. Tut bakayım. Bunlar da bitti. Geriye bir baygınları kaldı. Bu kardeşim bir sıkıntısı vardı. Ayağa kalkamıyordu. <coughs> Emoç ayağa kalkamadıydı. Şurada bizim diğer Eren ikili de geldi. Evet, dört kişilik takım bittiğine göre ben gidiyorum hocam. Hocam buralar bize değil. Kalan sayısına bakmayın arkadaşlar. Kalan sayısı. Kalan sayısına bakmayın. Şu kalan sayısını gördüyseniz beğeniye basalım. Beğeniye basalım. Devam hocam. Adam aramaya devam. Bunların hakkı vardı. Bunları bir iki kişi daha vurursam. Evet, otuz kili geçeceğimiz bir maç olabilir. Arkadaşlar. Adamları bulursak çok güzel bir kill sayısına ulaşabiliriz. Sağımda ses. Ay. Onun yana bir kaldı. Bakamaz o. Şu adam kalkmadan onu çekelim. Oy, dönüşlere bak ya. Hocam o da bayılsa var ya, yalnız çok iyiydi ya. Çok hızlı bir V dörttü. Sonuncu kaldı, sonuncu. Sonuncu direkt uçuyorum. Yanım bas, direkt uçuyorum. Sonuncularını da aldım. Çok temiz hocam. Çok temiz hocam. Çok temiz. yirmi dört kill, yirmi dört kalan arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlar bir beğenip takip edebilir mi? Abone olabilir mi? Teşekkürler. <clears throat> Devam ediyoruz hocam. Oo, güzel kastı. Gene bir kasma var. Hocam bunlara ne oldu ya hocam? Drive-by'da gittiler hepsi.